Yapmış olduğu imar değişiklikleriyle bir yandan imar rantına kapıyı açan, bir diğer yandan da kentsel dönüşüm projelerini yürüten belediyeler rant vergisine nasıl bakıyor? CNN Türk muhabirleri Sinem Yöndem ve Hatice Demircan'ın hazırladığı Rant Vergisi haber dizisinin bugün 4. bölümü geliyor ekranlarınıza.
İnsanlar şehri artık baktıklarında şehri bir rant alanı olarak görmezler, yaşam alanı olarak görürler.
Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, kamunun yarattığı rantı anlatırken bu ranttan belediyelerin de mutlaka pay sahibi olması gerektiğini bu sözlerle savundu. Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Platformu Başkanı Profesör Doktor Gürsel Öngören de imar rantının şart olduğu ve belediyelerin önemli gelir elde edeceği görüşünde.
Bence doğru bir düzenleme. Türkiye'nin ihtiyacı var. Türkiye bütçesinin buna ihtiyacı var.
İmar planı değişiklikleriyle ortaya çıkan değer artışında, yani rantta belediyeler mihenk taşı. Son taslağa göre imar rantı vergisinin %50'sini devlet kentsel dönüşüm için bakanlık emrinde kullanacak. %50'sini doğrudan ilgili belediyeye verecek.
Bu riskli yapılarla ilgili düzenlemeden sonra bizim imar gelirlerimiz vesaire şeylerimiz komple bitti.
Buradan ciddi bir kaynak elde edecek belediyeler. Kentsel dönüşümdeki alamadıkları harcın 10 katı, 20 katı düzeyinde bir gelir elde edecekler.
Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, düzenlemenin belediyelere gelirin yanı sıra şeffaflık getireceği görüşünde.
Bunlar zaten yapılan işlerdi. Kamu hakkını alamıyordu. Şeffaflık getirecektir kamuoyunda. Bu ilave 5 katı verirken o zaman masaya otur, oradan kendi hakkını kamuya yasal ve legal bir şekilde al ve spekülasyonu ortadan kaldır.
İmar rantı vergisiyle belediyelerin geliri artarken kentsel dönüşüm projeleri bundan nasıl etkilenecek? Hem Beyoğlu hem Esenler Belediye Başkanları kentsel dönüşüm için devlet bu kadar teşvik getirmişken kentsel dönüşüm projelerinden rant vergisi alınmaz görüşündeler.
Vergi harcını almazken, imar harcını almazken, ruhsat harcını almazken öbür taraftan kentsel dönüşüm riskli bölgelerde ilgili işlemde alacağını tahmin etmiyorum.
Kentsel dönüşümü siz öncülük ediyorsunuz. Buraya destek vermek zorundasınız. Buradan vergi almaya, hisse almaya bakmayacaksınız. Zaten siz vatandaşa hizmet ediyorsunuz. O hizmet vatandaşa döndüyse bir daha onu vergilendirmek, oradan bir şey kazanmak. Belediyeler ticarethane değildir.
İmar değişikliklerinden alınacak rant vergisinde kentsel dönüşüm projeleri ve belediyelerin nasıl etkileneceği tasarının netleşmesiyle kesinleşecek. Dizimizin 5. bölümünde rant vergisinin kentsel dönüşüme etkisini inceleyeceğiz.